Dağıtıldı.
Abi ben söz almak istiyorum.
Tabii buyurun.
Ee, Sayın Başkan, değerli meclis üye arkadaşlar, kıymetli müdürlerim ve Hazirun selamlıyorum hepinizi. Bu faaliyet raporunda emeği geçen herkesi de e, kutluyorum. E, her şey güzel olacak sloganıyla seçime girdiniz. Aslında ne kadar umut dolu bir e, söz, halka umutlar dağıttınız. İki yıl geçmesine rağmen maalesef hiçbir şey güzel olmadı. Verdiğiniz umutlar karamsarlığa dönüştü. E, seçimde halka Hatay Büyükşehir ve Defne aynı parti olursa daha çok uyum içinde çalışırız dediniz. Seçimde e, İbrahim Yaman dönemi e, Büyükşehir ile süreci yönetemedi dediniz. Ama biz kazanırsak beraber çok şey yapacağız dediniz. Bu halk yine size inandı ve sizleri seçti. Buna rağmen halka verdiğiniz vaatleri Defne ve Hatay Büyükşehir olarak yerine getirmediğinizi iki yılda hep beraber gördük. Ben bozuk yollardan, çukurlardan, hayvan barınağından, kanalizasyonlardan, kirletilen derelerden, çoğu zaman akmayan sulardan, olmayan parklardan bahsetmek istemiyorum. Bunları geçiyorum çünkü her gün sosyal medyada da sizi e, gören halk da bunları size yüz yüze söylüyor, aktarıyor. Sos, e, hatta ulusal medyaya kadar bile gitti bunlar, e, yayınlandı. Peki bunun dışında biz proje ne yapıyoruz? Ne yaptık? Expo yirmi bir Hatay'a verildi. H B B her konuda olduğu gibi Defne'ye de hiçbir proje vermedi. Peki siz bundan faydalanmak için ne yaptınız? Ne yapıyorsunuz? Ne üretiyorsunuz? Bu çok önemli bence. Çünkü binlerce insan gelecek deniyor buraya. Gastronomi şehri olduk. H B B her konuda olduğu gibi burayı da es geçti. Peki siz bu konuda nasıl bir çalışma yapıyorsunuz? Harbiye bir tarih, kültür ve insanlık değeri olmasına rağmen, gastro yemek tadları ve lezzetleri Defne'de olmasına rağmen buraya hiç, e, burayı hiçe saydılar. Peki siz bu konuda ne yapıyorsunuz? Projeleriniz var mı? Hiç faaliyet raporunda görmedik. Gastronomi şehri olunca şehir dışından buraya günlük özel turlar gelmeye başladı. Defne'de yöresel ürünlerimizi pazarlamak, satmak ve bu yolla hem istihdam hem halka gelir sağlamak için ne yaptınız? Gelir lazım bize. Bakın borçlar içindeyiz ama herhangi bir proje yok. Expo yirmi birde turistler gelirse, umarım çok çok da gelir. Çünkü çok önemsiyorum bu projeyi. Defne'de nereleri gezdireceksiniz? Ekolojik köyler mi yarattınız? Turizm alanları mı açtınız? Doğa harikaları mı yarattınız? Herhangi bir marka mı yarattınız? Kültür ve sanat merkezleri mi açtınız? Sanatsal ve kültürel faaliyetler mi yapıyorsunuz? Festivaller mi yaptınız? Peki, şimdi diyeceksiniz ki bana pandemi vardı, ondan etkilendik. Doğrudur. Bu da bahane olsun. Pandemide bu halka kol kanat mı gerdiniz?
Pandemide darda kalana kapılar mı açtınız? Çocuklara eğitim mi verdiniz? Tablet mi dağıttınız? İnternet mi sağladınız? Evet, yüz elli tane tablet dışında herhangi bir şey olmadığını görüyoruz. Orada da birçok soru işareti var. Kime dağıtıldı, nasıl alındı vesaire. O zaman neden bu halka her şey güzel olacak diye boş umutlar dağıttınız? Hadi hiçbirini yapamadınız ya da birazını yaptınız diyelim. Belediye içinde yönetici, yöneticiler arasında neden uyumu sağlayamıyorsunuz? Meclis üyeleriniz ile neden ekip ruhu yok? Meclis üyelerinizle beraber bu halktan neden uzak duruyorsunuz? İstisna meclis üyesi arkadaşlar muhakkak var. Memur ve işçilerle neden diyalog kuramıyorsunuz? Muhtarlarla neden iletişiminiz doğru değil? Halktan neden bu kadar uzaksınız? Hani ilk hedefinizde, burada faaliyet raporunda ilk hedefte toplumsal dayanışmayı sağlamak var diyor. Bu hedef için toplumda ne yaptınız? Ulaşımda bu kadar geri kalmışlık ve karmaşa var. Ne toplu taşıma doğru işliyor, ne bisiklet yolları var, ne de yayaların yürüme yolları ve kaldırımları düzgün. Bu şehrin doğasından, tarihinden neden uzaksınız? Defne'nin her köşesinde sanatsal faaliyetler, heykeller, atölyeler olmalı, meydanlar olmalı. Her meydanında, sokağında, parkında müzik sesleri olmalı. Parklar olmalı, içinde çocuklar coşmalı. Defne adıyla dünyaya sabunu üretmemiz gerekirken nerede? Hatay Büyükşehir pandemi, pandemide büyük şehirlere tırlarla defne sabunu gönderdi. Peki bunu bizden mi aldı? Bizim üretimimiz var mı? Niye? Yok. Defne yaprağı dünya piyasasında altın değerinde. Bizde yetişiyor. İlçemiz ismini bu cennet kokulu bitkiden alıyor. Kaç tesis açtınız ya da bu konuda ne yaptınız? Hiçbir şey. Defne'de bu kadar güzel yerler var. Kaç tane sosyal tesisimiz var? Yok. Spor alanlarında Defne'de mükemmel yetenekler var. Her alanda görüyoruz bunu. Bunlar için kaç tane tesis ya da spor alanı açtınız? Bırakın tesis yapmayı ve bu alanları desteklemeyi. Siz başarı elde etmiş ve boy boy kupasını haber yaptığınız kadın futbolunu, borca batırdınız ve desteğinizi çektiniz. Başarı böyle bir şey mi? Faaliyet raporunda takımla alakalı hiçbir şey yok. Bu da ilginç. Kooperatiflere verdiğiniz önemi anlatır durursunuz Sayın Başkan. Başarı elde etmiş ve Türkiye'de birçok belediyenin tanıdığı C H P'li büyükşehir belediyeleri de alışveriş yapmakta. Alışveriş yaptığı ilçemizin tek kooperatifini siz tanımıyorsunuz. Bu mudur verdiğiniz önem?
Ortak olduğunuz için mi?
Olabilir başkanım. Siz de yok. Çünkü tanımıyorsunuz, görmezlikten geliyorsunuz. Tarım ile alakalı ne yaptınız? Defne fidesi üretip dünyaya satmak varken neden yapmıyorsunuz? Ben İtalya'ya gittim, Yunanistan'a gittim. Her yerde defne, defne fide, fideleri satıyorlar, dünyaya satıyorlar. Bakın bir gelir kaynağı. Niye yapmıyoruz? Gerçi bir yerde talep edilmiş ama yanlış bir çalışma yapıldığı için reddedilmiş. Onu da biraz sonra konuşuruz. Bari bunları yapın. Biz toplum olarak merhametliyiz. Bakın hala umut diyorum.
Bize el uzatanı elimizi uzatmakta kalmayız. Kalbimizi, evimizi de açarız. El uzatanı anlar, varsa da yükünü alır, biz de taşırız. elli altı milyon belediye borçla devraldık diyorsunuz. Bunu her yerde dillendirdiniz. Sizde hiçbir üretim, hizmet ve proje yapmadan otuz dört milyon borçla belediyeyi seksen beş milyon borca zirvelere taşıyorsunuz. İki yılda otuz dört milyon borç. Nasıl yaptınız? Üretim yok. Kurum yönetmek kararlılık ister, irade gerektirir. Maalesef ki her ikisinde de iki yılda tam anlamıyla ortaya koyamadığınızı görüyoruz. Önümüzde üç yıl daha var. Kimseyi ötekileştirmeden toplumun tüm dinamikleriyle istişare içinde olursanız ve uyumu ve ortak aklı aktif edebilirseniz bu halk ve güzel ilçe adına bir şeyler yapılabilir diyorum. Yani isterseniz ve derdiniz bu halka hizmet yapmaksa ve geleceğe değerler bırakmaksa yapmamak için neden yok. Biz de sizi destek, desteklemeye hazırız. Peki kreş açtınız, müdür atadınız, çalışacak öğren-, öğretmenleri de aldınız. Faaliyet nerede? İşe aldıklarınız ne yapıyorlar? Müdür ne işe yarıyor? Proje koordinatörü getirdiniz. İki yıl oldu. Ürettiği projeler nerede? Hatta faaliyet raporunda bile esamesi yok bu. İlginçtir. Koordinatörün ismi yok, cismi yok, fotoğrafı yok. Çok önemli bir mevki. Yoksa bizim göremeyeceğimiz hale, hayali projeler mi üretti de biz mi farkında değiliz? Gerçek proje olsa olsa bu raporda eklenirdi diye düşünüyorum. Dört başkan yardımcınız yetmiyor. Tabii proje çok. Beşinci başkan yardımcınızı atadınız. Çok güzel. Nerede? Bir gün olsa bile belediyeye veya bu meclise gelmiş midir? Yine faaliyet raporunda esamesi yok, resmi yok. Hiçbir şey onunla ilgili yok. Niçin? Ketem Sağlık Merkez binasını açtınız. Bütün imkanlarınızı koydunuz. Çok da doğru bir karardı. Ama açılışa ilçenin dinamiklerini davet etmiyorsunuz. Yanlış. Defne Kadın Dayanışma Evi'ni belediyemiz yapıyor. Hazır hale getiriyor. Siz gidip büyükşehiri getirip ortak ediyorsunuz. Neden? İmzaladığınız protokol nedir? Enerjisa hizmet vermekle yükümlü bir firmadır. Özel firmadır. seksene yakın yeşil alanımızda bedelsiz trafo yeri ver, veriliyor. Neden? Aksagaz da aynı yolda geliyor. Dolayısıyla belediyemizin kazanımlarını neden bu kadar hesapsızca ve kolayca dağıtıyoruz? Bunu sormamak elde değil. Çevre için neler, ne projeler yaptınız? Geri dönüşüm tesisleri mi kurduk? Defne'yi tanıtmak için kaç tane kardeş kent anlaşması yapmışız? Kaç tane yurt dışı kardeş kent anlaşması yapmışız? Yok. Projeler için kaç tane yurt içi ve yurt dışı fon ve desteklerden faydalandınız? Ya da faydalanmak için proje sundunuz? Yok. Herhangi bir alanda kaç tane ödül aldınız? Yok. Binalaşmada ve kentleşmede farkındalık mı yaratıyorsunuz? Yok. Yeni ilçeyiz diyorsunuz. Bu aslında dezavantaj değil, bu bir avantajdır. Yeni bir kent yaratabilirsiniz. Antakya'da otuz yıldır Otopark ve trafik sorunu yaşıyoruz. Şimdi sayenizde Defne'de bunları yaşamaya başladık. Çok güzel. Defne Kent Konseyi nerede? Bunlar çok önemli misyon üstlenir. Bunlardan faydalanıyor musunuz? Bilmiyoruz. Mahallelerde iletişim ve koordinasyon operasyon merkezleri neden yok? Bu işleri kolaylaştırır çünkü. Erişilebilir Defne diyorsunuz. Hedeflerde, amaçlarda bu var. Ama ne Defne'ye ne de size erişilemiyor Sayın Başkan. Şeffaf yerel yönetim olmak gibi bir hedef koymuşsunuz. Çok güzel bir hedef. Lütfen halka sorun bakalım. Şeffaf olduğunuza kaç kişi inanıyor bu şehirde? Gelir, gelir kaynakları geliştirmek diye bir hedef koymuşsunuz. Bu da çok güzel. Yukarıda birçok gelir sağlayacak proje yazdım. Hangisini hayata geçirdiniz ya da bunlar dışında projeleriniz nedir? Lütfen açıklar mısınız? Raporda belediye, belediyemizce yapılan tahsis talepleri var. on tane talep var. yüzde doksanı sonuçlanmamış. Hepsine red gelmiş. Bu bir başarısızlık değil midir? Hizmetten önce siz halkın gönlüne girmeye başardı, başaramadınız. İmkanlar yok, anladık. Ben de biliyorum. Bari iletişim sanatınızı geliştirin. Halkın gönüllerine dokunun. En büyük en büyük e, faaliyet başarı bu başarıyı getirecektir. Ondan sonra faaliyet raporunda Atatürk'ün çok güzel bir sözünü koymuşsunuz. Çok hoşuma gitti. Vatan çocuklarımız ve torunlarımız için cennet yapılmaya layıktır. Kemal Atatürk. Bu sözü faaliyet raporu ilk girişte koymuşsunuz. Çok güzel ve anlamlı bir söz. Lütfen bu sözün içeriğini yerine getirmek için neler yaptınız? Bu faaliyet raporunda açıklar mısınız? Maalesef ki faaliyetlerinizi başarılı bulmuyorum. Ee, ve sadece bahane üretmekten başka bir şey olmamış burada. Temel hizmetler yapılmış sadece. Temel hizmetlerin hepsi bile yapılamamış. Dolayısıyla bu faaliyet raporunda e, onay veremeyeceğimi bildirmek isterim. Ayrıca arkadaşların biraz önce komisyonun okuduğu denetim e, raporunu da e, destekliyorum. Emeklerine sadık. Ben yazsam ancak bu kadar yazarım. Teşekkür ediyorum.
Efendim, başka söz almak isteyen var mı? Buyurun Sayın.